Her şey güzel olacak. Hepinizi Matrix kafesine kapatacağız diyor. Bu çok özgüvenli bir söylem değil mi?
Artık tanklar, ağır toplar değil, algoritmalar ve kodlar dünya düzenini belirliyor.
Ya aman Allah aşkına, o kadar önemli insan varken benim bilgilerimi ne yapacaklar?
Evet. Ve biz çok dehşete kapıldık. Odaya doğru gittiğimizde monitörün ekranı bize doğru bakmaya başladı.
Peki neden Meta gibi şirketler insanları ücretsiz eğlendiriyor?
Bir bilsek yani her verinin, her tıkın nasıl bir iz bıraktığını.
Ekip üyelerinin dinlediklerini söyledikleri kayıtlar arasında duşta şarkı söyleyen bir kadının, çığlık atan bir çocuğun, hatta bir cinsel saldırının da olduğu ve bunları kendi aralarında paylaştıklarını da söylemişler.
Hiç kimse kendi bireysel küçük adımlarının etkisini küçümsemesin.